Vize formlarını doldurmaya başlamadan önce Hac Bakanlığı sistemine girerek MOFA numaralarını Excel olarak indiriyoruz. İndirdiğimiz dosyayı farklı kaydet tıklayıp, CSV virgülle ayrılmış formatını seçerek kaydedin. Sonrasında oluşan CSV dosyasını, Hac Umre modülünün MOFA menüsünü kullanarak sisteme yükleyin. Artık MOFA numaralarınız sistemde hazırdır. Grupların yanındaki menüden Kişiler seçeneğine tıklayarak bu numaraları görebilirsiniz. Şimdi grubun yanındaki E-Vize formu doldur menüsüne tıklayarak robotu çalıştırın. Robot grupta vizesi alınabilir olan kişiler için işlem yaparak formu dolduracaktır. Bu işlem bittikten sonra, vize formlarını yazdır seçeneğine tıklayarak bu formları bilgisayarınıza indirebilirsiniz.